Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar PMTL'in ilk günü. İlk gününden de bir tane winimizi çekmiş bulunmaktayız. Alan yüzümüze güldü ve oynadık, vurduk, kırdık, aldık o win'i. Güzel bir maçtı. Ulaştırmak istedim sizlere. Umarım şimdiden like'lar atıp abone olursunuz. Hadi bakalım. İyi seyirler.
Araba yok. Saçma abi.
Aha, Baggy. Buggy'mi buldum. Ya benim bu
Peki alan
Marked a location.
bölgeden çıkıyor da. Bulur. Oy. Yes yes. Hoşdur. En sevdiğim alan tipi.
değil abi, alan Minos'a veriyor.
36 saniye. Beyler aracımıza geçelim. <clears throat> Oo. Sağ almışlar. Aşağı sağı var ya.
Sağ. Şurası mı?
Marked a location.
Yok orası değil. Bak. Aa orada da adam var.
Ha gördüm.
Beyler dikkat, orada da adam var.
6 saniye abi.
Ben öyle.
Abi gelin gelin.
Şöyle gidelim kanka.
Oy ortadayız şu an. Ersin abi taş ev. Hoşsa.
Taşa.
Bence. Neresi burası mı?
Aa tepeyi almışlar değil mi?
Sanıyorum.
Bakayım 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 bakayım. Gidebilecek miyiz oraya kadar bilemiyorum da. Biz yine şu kısımlarda bulunalım. Ne olur ne olmaz. Çıkar gideriz.
Ha buralar da olur. Şu hangara geçelim mi Sezer'le?
Watch out!
Karşıya mı?
Ben
3x var burada.
Aynen. Portlarsınız bizi bence. Bak burası.
o tarafa mı geliyor dersin?
Nasıl?
O tarafa mı gelelim?
Ha gel kanka. Buradan çıkarız direkt. Aşağı atarsa bizi.
Bizim yerimiz iyi. Tepelik öyle.
O yeşili almışlardır değil mi ya? Orayı bırakmıyorlar. Gitmek istemedim şimdi.
Oyun çöktü. Bitti gelen var.
Aracı
Aracı koruyabiliyorsunuz değil mi?
Görüyoruz ya. İyi burası.
Burada hiç görüş açısı yok kanka ya. Merhaba adam.
Aynen.
burası daha iyi ya araç için.
Yok burada da.
Yukarı mı çıksak? Yukarı evlere.
Bakalım da ne var ne yok ya burada. Çok açık ya burası da. Bir şey yapamaz burada.
Abi hangara versi var ya şuraya.
Aynen ha.
Şu tepeler çok iyi.
Marked a location.
Çukurlu. Bizim hani o taş eve oyun kurduğumuz yer. Kuleyim.
Oraya kadar gidilir ya. Fena kasıyor.
Arkamız bize gelebilir ya o tepeden. Uçabilir bana.
Soldan bakıyorum da rotasyon var mı diye. Görünmüyor.
I got supplies.
Bana dikey ve açık el lazım. İkisinden birisi varsa.
Büyük geldim üzerime aldılar acaba ya.
Burada alan bayağı boş alan var da.
Abi dönelim. Baksana nereye attık.
Boş muydu ortadaki evler Ersin?
Öf ya. Hangisini diyorsun?
O şuradaki evler. Sarı işaret.
Abi tepede boş. Tepe bizim bu arada.
Orası olabilir, olabilir.
Orası doluydu.
Olabilir.
Doluydu orası.
Alalım tekrardan oraya doğru yerimize.
Evet. Alalım mı dolu mu? Boş mu acaba orası?
Herkes
Doluydu abi.
Gel aracımı
buraya çökecek.
Tarandım ben oradan.
Ya bizim o eve kadar alanımız var. Burayı korursak beyler vura vura gideriz oraya doğru. Soldan gelecekler ya.
Buraya mı alalım? Tamam.
Bakayım bir. Kanka sol üst tepe dolu.
Boş gibi. Boş. Boş abi.
Alalım.
Neresi boş beyler?
Ya bu alt ev boş.
Marked a location.
Araba görmedim.
Ersin?
Gel gel kanka. Aa buggy var.
Bir kişi mi?
Beyler şuraya bir kafa lazım.
Marked a location.
Alt kat, altta da var he. Altta da var ona göre. Bak şurada adam var.
Marked a location.
Üst katımızda adam var mı bizim?
Bilmiyorum, buggy gördüm o yüzden.
Yok abi burası boş boş. Sait abi atma buraya.
Tamam.
Adamlar beni bombalıyor.
Neredeler ki?
Altta. Bir kişi beni bombalıyor da diğerini bilmiyorum. O bayıldı mı? Ay atamadım. Sağ tarafa geçti.
Abi oynayalım mı?
Oynanır gibi.
Eksikler gibi.
Beyler sağdakini vurmamız lazım ama sağdakini vurmamız lazım.
Ama en az iki buggy var. En az iki buggy var ama ya. Riskli.
Duvara çıktı sağ sol. Sezer oynayalım mı?
baygın almamız lazım.
Taranıyorlar baygın bekle.
Nüfussuz oynamayalım ya.
Sağdan tarandılar.
Beyler şuradaki adamın yerini biliyorum.
Marked a location.
Nerede abi o?
Merdivenden çıktığınız gibi sağdaki odada. Merdivenden çıktığın gibi sağ şu taraf.
Marked a location.
Heh. Pencereleri smokelayalım, yakına mı alsak acaba? Nasıl yapsak?
Smoke'larsan ben göremem.
BBS'imiz var bizim ama.
Supportlayamam oradan. Solu smoke'la kanka. Sağı boş verin. Sağı ben vururum zaten. Solu smoke.
Solu smokluyorum o zaman.
Aynen. Kanka burayı almamız gerekiyor ha ona göre.
Sol pencereyi smokladım. Evet, bunları vurmamız lazım. Beraber yaşayamayız burada.
İneyim mi abi aşağı?
Beyler. Buggy ile de kafa atabilirsiniz.
Aynen gel Sezer.
Sıkıntı yok.
Sol ev var.
Çatısına çıkabilir miyim? Abi sol evde zaten bunlar. Bu ev boş.
Ha geçmişler mi? Beyler burası alan.
Bekle bekle, girme girme, bırakalım içeri.
İçeride oynamayın abi.
Baydım birine.
Çok
Çok iyi giriyorum
Nice.
güzel.
giriyorum.
Deyim.
Bekle görmeye çalışacağım.
En az 3 bunlar burada ya. Molotofum var. Molotof atacağım, molotof atacağım. Bekle girme.
Sezer.
Bence yok onlar. Gel gel gel. Nice.
Bitti bitti bitti.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Değil mi?
Gel bir dakika kapıyı açtım. Gel kanka.
Nice.
Beyler üstü alsanıza.
Alacağım alacağım. Sezer gel.
M4 alayım abi bundan. Geliyorum.
Gel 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 bir sürü kill alacağız.
Tepe bomba. Uzak sıkıyor.
Thank you.
Bomba var mı ya Ersin fazla? Hepsi.
Vallahi ben de attım da bunlarda da kalmamış kanka. Atmışlar ama sisleri alalım.
Bomba çok arka.
Sait.
Arkamız oynayacaklar.
Bomba lazımsa vereyim abi iki tane.
Atsana bana, hiç yok. Sıfır.
Sonra alırım ben.
Tamam abi.
Anlamadım. İyi alandayız. Çok da güzel yerimiz var ya.
Önümde adam var.
Önün neresi? Arkadan yeme de dikkat
I got
Oynuyorlar.
et.
supplies.
Oynuyor oynuyor. Geri çıktı.
Onlara bomba lazım olabilir.
Arkada support var.
Bomba gerekebilir.
Kulübeye gir.
Marked a location.
Ersin tepeye alıyoruz değil mi Kadir'in olduğu yere?
Ha rotasyon.
Aslında bu smoke'layın abi nereye bak.
Kanka oraya
Sen rotasyon var abi.
Marked a location.
çıkarsanız sıkıntı ha. Bak her yer
Ay şurada
Marked a location.
görüyor ona göre.
Solda var abi. Geldim oraya.
O baygın. Sola geçen baygın. Sezer.
abi.
Sezer biri daha geçecek galiba.
Kasıyor ya.
Onlar alan mı?
Koşuyor koşuyor. Buradan koşuyorlar.
Watch out!
Abi koşanlar var.
Nerede?
Bakıyorum.
Marklasana bir daha.
Burada canı bir ya.
Marked a location.
Girdi hemen.
Bayılırsak alana giremeyiz. Alana gelsenize, alana gelin. Kadir alanda.
Buggy geldi. Ben alanda değilim.
Tamam, 3 numara Kadir alanmış zaten ya.
Dikkat beyler.
Tamam.
Kanka sağ alt sağ alt. Full.
Çok güzel.
Alan önümüz sorun o.
Çaldılar değil mi o kile?
Öldü öldü. Sonuncu da öldü.
Bitirdiniz.
O takım bitti.
Kanka o tepesini alayım.
Şey var.
Şunların eğimini alayım ben de. Baksana be.
Nereyi bitirdiniz? Nereyi bitirdiniz? Görebilir miyim acaba?
Sağ sağ. Tam o gittiğin yer.
Burası bitti. Başka ekip var.
Marked a location.
Başka ekip var.
Orada bir ekip daha vardı herhalde. Onun eğimini alacağım ben de.
Abi alan. Burası alan. Burası alan.
Marked a location.
Oraya doğru gitsenize.
Gelsene Kadir.
Ben şuradan kill çekmeye çalışayım. Bakayım bir şey çıkacak mı?
Gidelim Sezer, gelebilir misin?
Kadir aracım yok. Yürüyerek gidiyorum.
Sezer solu vuracağız gel. Sol. Sadece sol.
Kulübe dolu galiba.
Burayı.
Kulübeye
Sağa baksana
Marked a location.
atıyorlar ama.
Kadir. Ölmeyeyim.
Sağa bakıyorum ben. Ben sağa görüyorum.
Tamam abi.
Sorun yok.
Ben de görüyorum.
Şöyle.
Solu vururuz ha bak Seyit abi burada.
Marked a location.
Tamam.
Arabasını alalım.
Üstüme geldi Kadir bir tanesi. Ben size oynamasın diye birini aldım ama.
Allah.
Kadir üstüme geldiler. Baksanıza buraya adam.
Abi o kadar gitmeseydin sen.
Burayı alalım ki adam üstümüze gelmesin. Yanıma gelmenize gerek yok ya. Ben buraya tek başıma aldım şu an.
Sezer sol alan dışı.
Marked a location.
Arabada mermi var biraz daha.
Beyler solu vurmanız lazım ben ona göre.
Abi gel.
Geliyorlar.
Son son son. Last son. Killer gidiyor.
Marked a location.
Öldüler.
Bunlar öldü. Tepem gelmiş. Tepemde adam.
Gördüm.
Bomba atıyor Seyit abi sana.
Aynen.
Fark ettim.
Çok kasıyor ya.
Ben sağlarındayım ha adamların.
Atamadım bombayı. Sesi yok şu an.
Şuradan bir açı bulursam çok iyi olacak. Çok iyi,
Baygın var,
Gel gel gel.
çok iyi.
oynadık oynadık oynadık. Abi oynadık. Baygın. Bir daha baygın.
Lan bayıl artık.
Geldim.
Tepesini aldım bekle.
Bir saniye.
Sağda sağda. Burada burada.
Atla.
Son.
Helal.
Burada bir yerde o da ya. Gel.
2. Son 2. Helal size.
Nice, elinize sağlık.
Ya helal olsun.
Bir win alalım ya demiştim, hatırlıyor musunuz beyler?
Siz kazan.
Şuradan.
Hatırlıyoruz.
<laughs> Güzel güzel.
Arada diyorum ama onu ha.
Filmimiz yine gitti birkaç tane de.
Her zaman söylemiyorum onu. İyi, ilk winimiz. Hayırlı olsun.
14 kill.
14 kill tertemiz.
29 puan abi. Mis.
Bakın abi izleyelim.
Lan iki maç oynadık. Valla
Güzel puan topladık değil mi?
Evet, Poki'yi kaldırıyor support burada.
aynen iki maçta efsane. İki
29 puan.
Poki'yi kurtaracak hızlıca.
maçta kaç oldu?
Maçta 60 puan.
28-29 puan aldık iki maçta. Bak 57 puan iki maçta aldık.
Aynen öyle.
Sol taraftan uzaktan bir araç gördü ve araca atışlarını yaptı Lozvi.
O yayın kasıyor.
Şimdi buradan uzaklaşmak için yavaş yavaş yeni alana gitmek için çabalar ortaya çıkacak.
Ya maviliği ne taradım ya.
Atışlar sürüyor. O bölgede çok fazla hasar alan bir oyuncu vardı. Ve o da orada yerde kaldı. Rising Star takımından bir oyuncu. Şimdi Töh takımının hareketleri başlıyor. Töhler baskına geldi. Doğrudan doğruya Aim'in üstüne.
Buradan 3 kill alıyoruz biz. Yok 2 kill alıyoruz herhalde.
Aim'lerden bir kişi yerde. Nine Range iki yerde, üç yerde diyecektim.
Bak vurdu. Tek 4 kişi.
Starix noktayı
Ah
Yo.
koyuyor.
be.
Bir tane adam vurmuşum, 4 kişi ölmüş.
Ve Fury orada Töh'ü maçın dışarısında bırakıyor. Hızlı hazırlıklar, alan hazırlıkları başladı.
Ama birini Sezer bayılttı oradan. Sanırım. Yo ben bayıltmışım, ben bir.
Ben birini bayılttım orada.
O da yerde kalmıştı.
Ben de bir bayılttım.
Kasap.
İki gelmiş.
Uzağa atışlar sürüyor. Uzakta Rush for Team'in oyuncuları alanın kıyısında zor pozisyonlarla baş başa kalmak, zor pozisyonlara, zorlu durumlara göğüs germek zorundalar.
Sezer kilini çekiyor.
Zorlu durumlara karşı hayatta kalmak için maksimum ölçüde hayatta kalma yeteneklerini ortaya koymak zorundalar.
E tabi sen almamışsın oradan. Ya da düşürüp çektin önceden.
Bir kill gelmiş.
Yeni alanımız Fury'de. Alan Fury'nin elinde.
Ben adam vurmadım ki. Oradan vurdum işte.
Rush 14'in son oyuncusu mu? İki oyuncusu kalmış geriye. Birisi QNX, diğeri ise Murat. Bombalar patlarken
Birinciyle 2 puan var.
TK Melih bu arada oyuna veda ediyor.
Gangster takımına atışlar Lozvi'den geldi. Lozvi orada Serkan'ı çıktığı gibi yakalıyor. Çıktığı gibi yakaladı ve oracıkta düşürdü. Rotasyonlar sürecek. Atışlar çok güzel bir isabet geldi orada diyor ya Lozvi'den yine Lozvi. Orada Yiğitler daha fazla hareket edemediler orada. Ve araçlarının yanı başında oyunun dışarısında kalmak durumundalar. Patlayan patlayana, havaya uçan uçana geriye kalan sadece 3 takım. Evet, 6. aşamadayız. Son maça geçmek üzereyiz. Belki de artık 2 takım kaldı. Bir tarafta Fury, bir tarafta Morg takımı.
Onda canı yokmuş.
Starix bu arada Wizard'ı düşürdü bombasıyla.
Çok güzel gitmiş bomba.
Ve yazdı da akabinde Fury bastırıyor. Lozvin yukarıdan çıkan Starix Lozvin'i düşürdü burada. İlerisinde kasap var. Kasaba bastıracaklar. Ve bu maçın galibi
Tiplerimize bak abi.
Yam yam
Nasıl gülüyoruz?
Fury takımı olacak.
gibisiniz lan.
<laughs>
<laughs>
Toplamda 14
Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.